Kullu emrin bi vaktihi merhun. Her iş bir vakte tayin edilmiştir ve Allah'ın iradesi öndedir. Kulun iradesi mecburen onu takip eder. Allah'ın iradesi zorlar, kulun iradesi zorlayamaz. Onun için buraya biraz geç kaldık. Ne hikmetin ma, bir hikmetten yahut bin hikmetten dolayı binaenaleyh kısmetimiz manevi olan ziyafet bize neyi takdim edeceklerse ona bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah şeytanı meclisimizden uzak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'ın inayet ve hidayeti bizimle beraber olsun. O olmasa bir yere yaramayız. Ya Rabbena lekel hamd. Ya Rabbena lekel hamd ve şükür ve minnet. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Seyyidil evvelin vel ahirin. Esselamu aleyke ya sahibel makam. Orada bir büyük levha vardı. Ee, Hüdayi Hazretleri. Ben oraya bakardım. O levha nere, nereye gitti? Büyük bir levha vardı. Buraya koydular. Değil. Oradaki kayıp ortadan kaybolmuş. Bilmiyorum onu. O güzel bir levhaydı. Sultanın ismi yazılıydı orada. Subhanallahil aliyyil azim. Allah niyetlerimizi halis eylesin. Ona da selam verip himmetini niyaz ederiz. Evliyanın himmeti yerden göğe direktir. Onlar bize dargın olursa Cenab-ı Hakk'ın dargınlığına nişandır. Onların razılıkları, hoşnutlukları Cenab-ı Hakk'ın razılık ve hoşnutluğuna delalettir. Destur ya Seyyidi ya sahibel makam ya Şeyh Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Sultan, Ahiret Sultanı. Burada sizin cezbet kuvvetinizden burada toplanan bu ümmeti Muhammedi kullarına yarayacak, onların maneviyatlarını takviye edecek şeyen lillah, Allah rızası için sizden bunu niyaz ederiz. Şimdi bizim söyleyeceğimiz, biz oraya rabıta yapmışız. O rabıtadan ne verilecekse ona dinleyiniz. Çok sözde olur ama az sözden de çok anlamak gerekir. Bir gün Ahiret Sultanı Şeyhimiz Sultan-ı Evliya Abdullah Dağistani Hazretleri'ne, ona hanesine, hane-i saadetine uğrayıp da bir hizmet var mı diye sorduğum vakitte bana dediler ki sağlam git, sağlam gel. Bu, bu söz ilâ yevmül kıyamete kadar geçerli olan bir emirdir ve her mümine hitaptır bu. Yani o manevi yoldan bu suretle, bu hazretten bize geliyor bu. Onların birbirlerinden de haberleri var. Sağlam git oğlum, sağlam gel. Evet, zahirde de insan kendisini gözetmek lazımdır. Manevi yolda da yine kendisini gözetmek gerekir. Şimdi öyle bir zamanda yaşıyoruz ki üzerimizden uzak olsun belalar yağmur gibi yağıyor. Zahiri sebeple ondan korunmak epey müşkildir. Çünkü olur ki devlet reisi olur veya hükümet reisi olur veya başkumandan olur. Efendim bir vasıtaya biner, vasıta bir gaza yapar, ya tayyaresi düşer, ya arabası vurulur, çarpılır, içerisinde ölüp kalabilir. Ve onun makamı, onun koruyucuları onu koruyamaz. Cenab-ı Hak korursa korunur, korumasa, açık bıraksa kimse koruyamaz. Hazreti Ali Efendimiz bir defa bir harp esnasında akşam karanlığı iyice bastığı vakitte sahabe-i kiramların olduğu bir başka çadıra gelmiş. O çadırdan içeri girdiğinde sahabe-i kiram tabii gece vakti düşmandan daha kıtal bitmemiş, harp halinde bulunduğundan gece ışık da yakılmıyor, ışıkları da yok. O zaman da öyle hazır ışık yok. Dikkat ile baktıklarında bir sahabe demiş ki bu emir-il müminindir. Emir-il müminin, ya emir-el müminin kıyam etmişler. Ya emir-el müminin, nasıl bu vakitte siz yalnız başınıza harp sahasından geçip geliyorsunuz? Yanınızda muhafızınız da yok. Ve tehlikeli bir hal bu. O zaman Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh ve kerramallahu vechehu Hazretleri demişler ki ey peygamber yaranı, ey peygamber ashabı, siz de bilirsiniz ki Cenab-ı Allah müminlerin üzerine hafaza melaikesi tayin etmiştir. Hafaza melaikesi Müminleri muhafaza etmek içindir. Bir önde bir geridedir. Önde olan hafaza muhafazaya memur olan o melek gelen önden gelenleri def eder, önden gelecek belayı def eder. Gerideki de geriden gelen belayı def eder. Ancak ilahi takdir ona bir şey yetişmesini irade etmiş ise o melek yol verir, o ona isabet eder. Allah'ın tayin ettiği muhafaza melaikesinden ileriye bir muhafız taşımaya gerek yoktur herhalde diyor. Onun gibi müminlerin hepsine tayin edilmiştir hafaza melaikesi. Yalnız e, sabahleyin kulluk vazifesini iki rekat olsun sabah namazını kılmayan kimsenin o melaike açık bulundurur. Secdesiz evden çıkan kimsenin o hafaza melaikesi açık tutar. Çünkü ona bir şey gelecektir. Secdesiz adama sevmediği bir şey isabet edecektir muhakkak. Allah'ı düşünmeden, Allah'a secde etmeden kapıdan çıkan bir kimsenin elbette bir onu ikaz edecek bir bela ona dokunacaktır. Onun için onların o melaike açık tutar, ta ki secde yapsınlar. Secde yaptığında kapanır, muhafaza altına alınır. Ona dikkat edeceksin ey insan. Mümin, mümin olan kimse hiç şüphesizdir ki secde edecek yeri biliyor. Secdesiz mümin olmaz. Secde etmeyen mümin olmaz. Se- secde ettik ve İslam olduk. Secdeyi kabul ettik. Cenab-ı Hakk'a secde edeceğimize söz verdik. Ondan sonra bize iman rütbesi verildi. Secdesiz mümin olmaz. Ey insan, insana da hitap. Ey insan, seni yaratana, senin tazimin nerede? Tazim secdesi de olacak, şükür secdesi de olacak. Bir kulluğuna dair olan secden olacak, bir de Cenab-ı Hakk'ın hesaba gelmez nimetlerine şükür için de bir secden olacak. Sıddık-ı Ekber Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz hayatı boyunca her ibadetlerden mada, namazlarından mada yirmi dört saat zarfında iki rekat ayrı şükür namazı kılardı. Onun için kırk bir tarikatın içerisinde de usul esastır. Bilhassa Nakşibendi tarikatında usuldür.
yirmi dört saat zarfında iki rekat olsun şükür namazı. Bunu bırakmamıştır ömrü boyunca. Dedi ki ötekiler tazim içindir, taabbud içindir, ibadet emriylendir. Bu iki rekat sen ayrıca şükür namazı kıl. Ya Rabbi, hesapsız nimetlerine şükürden acizim. Simbolik olaraktan bu iki rekat huzuruna takdim edeyim. İbadet tazim için olan ve şükür için olan bu secdeleri unutma. Her insana lazım. Her insan Rabbisine secde edecektir. Ubudiyet secdesi bir de her insan nihayetsiz Allah'ın nimetine karşı şükür secdesi yapsın. Kendi tarafı. Ötekisi taabbud, Cenab-ı Hakk'ın emri üzerine ettiğin secdeyle Cenab-ı Hak seni dünyada ve ahirette makbul kılar. Kulum der sana. Cenab-ı Hakk'ın sana kulum demesinden daha ileri seni sevindirecek bir hitap olamaz. Sultan-ı Arifin Ebu Yezid-i Bestami Hazretleri mübarekler. Himmetleri hazır olsun. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin himmeti yücedir. Bayezid Bestami Hazretleri herkes kıyamet gününden ürker ve korkar, çekinir. Ben ise o günü istiyorum, bekliyorum. Neden? Cenab-ı Hak, ya Ebu Yezid, hesap vermeye gel. Ya Ebu Yezid, Cenab-ı Hak Celle ve Ala'nın benim ismimi zikredip bana hitap etmesi, bu şeref, bu sürur, bunun bana vereceği hiçbir kıyas ile ölçülemeyen bir ferahtır, bir şereftir, bir tazimdir ki haddine kimse varamaz, hududunu bulamaz. Ondan sonra bu hitap bana olduktan sonra Cenab-ı Hak beni yedi cehennemin içerisine atsa da ben gam yemem. Çünkü Cenab-ı Mevla beni kulum diyerekten çağırıyor. Ey kulum dedirtmeye bak. Kendine ey Müslüman. Biraz geç kaldık da onun için bu kadarla iktifa edeceğiz. Akşam namazı vakti dardır. Al. Hikmet sözünü al. Bu manevi sofradan ye. Maneviyatın e, sağlam olur. Sağlam gider, sağlam gelirsin. Ahirete de sağlam gidersin. İmanın hatalanmaz.
Allah'ın divanında sağlam durursun. Allah bize kendi huzurunda bu şerefi taşıyaraktan gelmek müyesser eylesin ve halimizi iyiye tebdil eylesin. Nefis, heva, şeytan dünyayı mağlup edip Cenab-ı Hakk'ın kulum diye çağıracağı saadet sahiplerine bizde ilhak eylesin. Amin, amin, amin ve selamun alel murselin. Hususan ala seyyidil murselin ve selametun alel hazirin vel gaibin vel muminin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ziyadeten li şerefin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Meşayihina Hazreti Üstad ve nahnu fi hadaratihi ve hadaratihimul Fatiha.